Arabuluculuk merkezleri demek ne demek? Az önce anlattım. Taraflar ya da herhangi birisi arabuluculuk bürosuna gidiyordu adliyede. Fakat en son şimdi genel müdürümüz oldu. Hakan Öztatar'ın da dediği gibi artık işlemler, sistemler adliyedeki arabuluculuk bürosundan değil de bu tür arabuluculuk merkezinde yürütüleceği konusunda çalışmalar var. Bu konuda da arabuluculuk kanunu değişecek. Şu anda çalışma olduğunu biliyoruz. 70 madde.
Adliyeye gitmeden arabuluculuk merkezine gelerek
Aynen bir avukata nasıl gidiyorsanız bürosuna, bir arabuluculuk merkezine giderek de başvuru yapabileceksiniz. Artık arabuluculuk bürosuna gerek kalmayacak. Yani bu şu demek, ben bunu daha önce makalemde de yazmıştım, arabuluculuk nedir diye. Orada şunu söylemiştim. Bir memurun devlete aylık maliyeti, ben bunu internetten bulmuştum. İşte memurun aylık maaşı, işte onun sigortası, memura bir masa kuruyorsunuz, ona bir bilgisayar veriyorsunuz. Ortalama aylık gideri bir memurun 2540 ya da 60 dolardı. Yanlış hatırlamıyorsam yuvarlayalım 2500 dolar. Doların da şimdi 8 bin lira olduğunu varsayarsak 20 küsür bin liraya tekabül ediyor bir memurun devlete aylık maliyeti. Peki bir arabuluculuk sürecinin devlete maliyeti nedir? Bunu da hesaplamışlar, 40 dolar. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Hem devlet kazançlı çıkıyor. Peki bu dava şartı arabuluculuk için 40 dolar. Peki ihtiyari arabuluculuk için devlete maliyeti ne? Sıfır. Hiçbir maliyeti olmadığı gibi işte arabulucunun kestiği serbest makbuz üzerinden de devlet <laughs> ekstradan arabulucu üzerinden vergi alıyor. Yani devlet burada çok fazla kazançlı çıkmış oluyor. Özetle şunu söyleyebiliriz. Arabuluculuk kanunundaki bu öngörülen değişiklik şayet çıkar ise adliyedeki arabuluculuk kaldırılacak. Her illerde kurulu bulunan, bazı illerde birden fazla arabuluculuk merkezleri üzerinden artık bu sistem yürüyecek. İşverenler, işçiler arabuluculuk merkezlerine giderek bu başvuruyu yapabilecekler. Bunu söyleyebilirim.